Selam arkadaşlar. Hepiniz Doğru Adım VIP kurs merkezine hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone oluyorsunuz ve bizi takip ediyorsunuz. Şimdi sevgili gençler, sorumuzu durdurup incelediğimiz zaman eksi 3, 3 sınırlar arasında x mutlak x dx integralinin değeri soruluyor. Burada bizim dikkat etmemiz gereken husus mutlak x'tir. Şimdi biz daha önceden mutlak x'in iki tane durumunun olduğunu öğrenmiştik. Neydi bu iki tane durum? X'in sıfırdan büyük olma durumu ve x'in sıfırdan küçük olma durumu. Eğer x sıfırdan büyükse mutlak x, x olarak çıkacaktır. Eğer x sıfırdan küçükse mutlak x, eksi x olarak çıkacaktır. O zaman bu istikamete göre biz sınırlarımızı belirleyeceğiz. Sınırlarımız nedir sevgili arkadaşlarım? Eksi 3'ten 0'a kadar x çarpı mutlak x, burada eksi 3 ile 0 aralığında mutlak x eksi x olarak çıkar. Eksi x ile x'i çarparsam x kare yapar. Eksisini şöyle dışarıya alıyorum. Dışarıda misafir ediyoruz. Daha sonra artı diyorum. Sınırlarımı tekrar 0'dan 3'e kadar güncelliyorum. 0-3 aralığında mutlak x'imiz artıdır. Artı x olarak çıkar. X ile x'i çarparsam x'in karesi dx olacaktır. Daha sonra belirli integralde biz integrasyonu integralden dışarıya çıkartıyoruz. Ne yapıyoruz? X küp bölü 3 sınırlarım eksi 3 ile 0 aralığında artı yine aynı şekilde x küp bölü 3 bu sefer sınırlarım 0'dan 3 aralığında. Şimdi belirli integralde biz üstteki ifadeyi yerine yazıyorduk. 0 yazarsam 0 eksi aşağıdaki ifadeyi yerine yazdığımda yerinden çıkartıyordum. Bu arada şuranın eksisini unuttum. Eksini şöyle yazıyorum. Onu da dışarıya alıyorum şöyle. Şimdi buraya eksi 3 yazarsam bu eksi 3'ün küpü bölü 3 olacaktır. Şöyle artı dedim. Daha sonra burada 3 yazıyorum. 3'ün küpü 3'ün küpü bölü 3 eksi 0 yazıyorum. 0 bölü 3'ten 0'ı çıkartıyorum sevgili öğrenciler. Eksi ile eksiyi çarptığımda artı 27 yaptı. 27'yi 3'e böldüm 9 yaptı. Ama şuradaki eksiyi unutmuyorsun. Eksi 9 oldu burası. Artı diyorum. 27'yi 3'e böldüm 9 oldu. Eksi 9 artı 9 eşittir 0 oldu. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar.